Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu küçük bir pazar vlogu olacak. Burada baba ve oğul telefon keyfi yapıyorlar. Ben de tabii ki işleri yapıyorum. Minik bir ev toparlamaca. Burada hemen kıyafetleri alacağım. Hemen ısıyorum. Tabii çamaşır bu evin hiç bitmezi. Maalesef bitmiyor. Sonra da mutfağa geçiyorum. Hemen bir iki bulaşıkları makineye atıyorum. Makineyi çalıştırdım. Lavabonun içini her zaman bir çamaşır sulamak gerekiyor. Fırçala fırçala fırçala. Evet. Siz neler yaptınız? Biz bugün aslında e, bir ziyaret yaptık. Biraz gezmeye gittik ve öyle eve gelmiştik. Sonra işlere başladım. Yani burada saat dört falandı. Sabahtan değil. Bir kahve hemen. Bakıyorum baba oğul yine telefon keyfi yapıyorlar. Pazar günü Toprak için telefon serbest gün. İstediği gibi oynayabilir. Kahvemi içmişim. Hemen geri ev toparlamaya devam ediyorum. Pazar günü çok iş yapmam açıkçası. Harun da evde olduğu için. Bu arada bir hamur yoğurdum. Mayalamayı bıraktım. Şimdi göreceksiniz ne yaptığımızı. Evet, bir pizza partisi günü yaptık bugün. Hamur benden, gerisi Harun'dan. Şimdi baba oğul mutfağı toplamaya girişiyorlar.
Mutfağı toplama yardımına ihtiyacım var.
Anne oturacak.
Mutfak dağınık. Beraber yapalım mı?
Ha, Toprak burada diyor ki anneciğim sana yardım etme vakti geldi mi?
Tamam.
Evet, beraber mutfağı topladılar, yardım ettiler.
Evet, hadi bakalım.
Tabii ben de onlara biraz yardım ettim. Ama gerisi Toprak ve Harun'daydı. Ee, böyle Toprak'a yardım etmeyi öğretiyoruz. Harun da çok sağ olsun yardımsever bir eş. Çok şanslıyım bu konuda. Oğlum da çok güzel. Evet, şimdi telefonla oynamaya geçtiler tekrardan ve mutfağı gördüğünüz gibi mislediler. Şimdi çay keyfi vakti geldi. Evde olan atıştırmalıklardan koyduğum çayımızı demledim ve afiyetle içeceğiz. Şimdi Toprak beni götürüyor odasına, uyuyacakmış. Bu arada babasıyla öpüştüler, sarıldılar uyku için. Burada biraz mızıldanıyor. Kıyafet giymek istemiyorum ama uyumak istiyorum gibi şeyler. Yatağına giriyor. Beni öpmediğini fark edip geri kalkacak. O arada biz de biraz sarılıp öpüşüp koklaşıyoruz. Şimdi örtüyorum. Bay bay. İyi geceler oğlum. <laughs> Ve günü kapatıyoruz.